Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne örüyorsun?
Sap atıyor.
Çöp atıyorum, sap atıyorum. Çiçek işlememiz bitti. Bunlar çıkması yani iyi olmayanlar, güzel olmayanlar ama gene de çok güzel. Hanım ağam bana verdi. Bunu eve götüreceğim. Şurada da kırıkları var. Kırıklarını da alacağım. İki tane de kırık var. Bunu da kırıp atmışlar Gülfidan. Bunu da kırıp atmışlar.
Ya o bizim değil o.
Şimdi tokatlama yapacağız. Bunlar çok yüksek olduğu için kırılıyor. O yüzden onları sokmuyoruz. Bakın görüyor musunuz? Sıranın içine yatmış. Yok şey video çekiyorum Gülfidan. O yüzden bunların çiğnenmemesi için böyle ipin arasına sokmaya çalışıyoruz.
Halime'nin hayallerinde çiçek saymak da varmış.
Aynen. on iki, on dört, on altı, Şu güzelliğe. Bismillahirrahmanirrahim. Bilmiyorum daha birine vurdurdu. Şahane. Adem. Güzelliği işleyen güzellik. İnsanlığı yeter. Biraz da Gabak amcayı çekelim. Gabak amca.
Evet.
Gene saçlarını niye kazıttın?
Şuna gidiyor.
<laughs> Açık hava mı oluyor?
Evet.
Kışın üşür ya kelin.
Evet.
Gayesi yok mu?
Evet.
Gülfidan'la Adem'in e, evliliğini anlatayım arkadaşlar. Gülfidan Serikli, Adem Beşkonaklı, Antalya Beşkonak. Gülfidan evlendiğinde on beş yaşında, Adem evlendiğinde on yedi yaşındaydı. Neredeyse aramızda bir on on beş yaş fark var. yirmi bir yaşında üniversiteye giden bir kızları, liseye giden bir oğulları, orta sonda olan bir tane de tombik bir oğulları var. Maşallah Rabbim ağız tadıyla geçinceme, hayırlı rızıklarla e, çocuklarını okutmak için emeklerini yağlı çıkarsın inşallah. Amin, amin.
Hmm. Kayısı kaç tane?
İki tane.
Şurayı sayın bakalım kaç tane oldu.
Kayısıdan iki tane mi gelecek Gülfidan?
Dur onu.
Hmm.
Şunu ben gideyim, ben Adem hem video çek.
Yo, ben şimdi şu siz demetleri sayın. Ben adet tamamlayacağım.
Beş.
beş mi? onla altı değil mi?
Onun altı oldu.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on altı, on yedi, on sekiz, on sekiz.
Sipariş olduğu için bunlar renkliler çok gidiyor. Beyazlar çok gitmiyormuş. O yüzden siparişi tamamlamaya çalışıyorlar. Bundan üç tane kaldı.
İki demet daha İki tane, iki tane mi vardı kayısı?
Bir tane zilifin, yani şu naylon gibi şeyin içine iki tane, beş tane koyuyorlar. O yüzden iki tane daha getirecek.
Şöyle. Renklerimiz de böyle. Renkler çok güzel. Yani görüntüsünden fazla hani bir çiçekler kokmaz. Kokusu yoktur. Bu var ya öf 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 kokuyu bir hissetmeniz lazım. Adamı tutacak o kadar ağır kokuyor. Çok kokuyor. Parfüm gibi. Benim çiçek iki oldu. İki tane oldu. Bunlar çıkmalarından. Ya, şekli bozuk. Ondan sonra ne derler? Çiçeği az kırılanlar ondan. Gülfidan oraya şeye gidiyor. Tavuğun birisi oraya yumurtluyor. Oradan çıktığını gördü. Oradan e, yumurtaya bakmaya gidiyor.
yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz beş. Kutu kapalı. Kaldır ucunu.
İçine sokacaksın diye uğraşma. Şu ip, ipler var ya.
Ha.
Takılanlar onu kurtarmaya bak sen.
Onda çok yok.
İşte o, o işte bir tane oldu kafa eğiliyor.
Gülfidan öğle yemeğini hazırlamaya gitti arkadaşlar. Hatta şu anda arıyor. Yemek hazır. Meşgule attım. Size farklı bir şey göstermek istiyorum. Bir ara biliyorsunuz çiçeklerin arasına farklı çiçekler karışmıştı. Söylemiştim videoda. Bakın buna da burada Hüsnü Yusuf diyorlar. Burada bir tane çıkmış. Bakın burası yeni geliyor. Yine burada tokatlama kaldırma yapıyoruz. Burası yeni geliyor. Bakın burası da beyaz, sürekli olarak beyazı sipariş geldiği için ve beyazları çok açık olduğu için beyazlar bayağı bayağı bir seyrelmiş. Kısım kısım. Ee, açmış. Burası çok açmış. Burası yeni geliyor. Ee, buna ne diyorlardı? Lila. Bunun adı Lila. Benim mordan sonraki sevdiğim. Bunlar beyaz. Bakın azalmış. Ha, böylesine sanırım böyle yapraklarının çeneklerin arası böyle seyrek seyrek olduğu zaman buna erkek diyorlar. Bakın bu da erkek. Bunlar böyle erkek. Bunlar dişisi. Bu erkek. Böyle. İleriden de yeni fidan ektiğimiz tarafı göstereyim. Onlar bile büyüdü. Demirleri bakın böyle ağlar örüldüğü zaman araya demir çekiliyor. İpleri çekiliyor. Bakın buna ağ deniyor. Hani fidanın ayakta durmasını sağlıyor. Bu ağ. Şuraya da iş o kadar sıkı ki Ee, şuraya da bakın, ipin ağın örülmesi gerekiyor. Eğer ağı geçerse örmede çok zorlanıyor, zorlanıyoruz. Hatta bakın şunun bile ikinci ağası gelmiş bakın. Burası bir kısım. Burası ikisi aynı ekildi. Buralar daha küçük. Şu taraf en son en küçük yer. Şimdi güzel bir sevindirici haber geldi arkadaşlar. Ee, yine kendi horoz müşterimden. Bugün yapabilsem Ahmet abi de alır. Salı pazarında bir müşterim devamlı ama iş yoğunluğundan gidemi yapamıyorum. Bir tane bugün. Yarın için üç tane horoz kesip temizleyeceğiz. Yarın ben buraya gelemem çünkü horozlarımı elden çıkarmam lazım. Huzili yem yediriyoruz. Hem bana biraz nakit elime geçmiş olur. Biliyorsunuz para geldiği gibi gidiyor ve para sıkıntım devamlı oluyor. Yakında telefonun da hattını değiştirmem lazım. Tarifiye yeniletmediğim için geçen ay bir milyar küsür e, fatura ödedim. Bayağı bir zorlandım. Üst üste de geldi. Faturayı da ödeyemeyince telefonum kapandı. Ee, ta gidip telefoncuya işte şelaleye doğru yakın, bana en yakın yer şelale, Düden Şelalesi. Oradan e, tarifeyi yeniletmem gerekiyor. Bugünkü hasılatımız ve güzel enfes bir soframız.
Hı, hiç enfeste.
Hayır. Allah bin bereket versin.
Yemeği ocağa koyduk.
Tüp mü bitti? <laughs> Tüp bitmiş.
Hmm.
Benim şansımdan. Tam video çekecektim arkadaşlar. Ezan okundu. Ezan okunmaya başladı. Aziz Allah, şefaat senden ya Resulallah. Gülfidan'ın evindeyiz şu anda. Sadece size şununla paylaşmak istiyorum. İnsanların kendi evlerindeki eksiklerini, ihtiyaçlarını her ne olursa kendi imkanları, kendi maddi durumları doğrultusunda gidermesi, yapması benim inanılmaz hoşuma gider. Ve ben böyle emekleri çok beğenirim. Yani servet verip de böyle en güzel masayı al. Şu masanın verdiği görünüş, zevk benim için farklıdır. Var ya, şunu ben misafire bile kullanırım. Çünkü bu emek, el emeği ve şunun güzelliğine, nizamlığına. Buraya çocuk kendi, e, Gülfidan'ın oğlu bunu yapmış. Palet tahtalarıyla masayı çakmış. Bir tane sunta, düz bir sunta bulmuş. Kendini bir masa yapmış. Görüyor musunuz? Kendi el emeği, göz nuru. Bayıldım. Çok güzel. Patronlar gelmeden birazcık daha sizler için video çekelim. Şimdi de arkadaşlar yemeğimizi yedik, karnımızı doyurduk. Rabbime çok şükür, hamdolsun. Elhamdülillah. Ne yapıyoruz?
Bir yandan kesiyoruz, paketliyoruz, müşterilere gönderiyoruz. Bir yandan işliyoruz, bir yandan üretiyoruz, yetiştiriyoruz yani. Bir yandan da dikimlere devam. Benim de elim elimi taş yardı. Tam da sağ elim birazcık zorlayacak beni ama artık o elimi birazcık dikkat ediyorum. Bu beyazmış arkadaşlar renk olarak. Hala ekimlere ekimlere devam ediyoruz. Yarın bir grup gelecekmiş. Ee, yar kalabalık olunca daha fazla gider. Yani düşünün akşama dekli e, iki kişi, yani tek insan olsa bir tek sıra. Ee, evet. İki saatte iki kişi bir sıra yapıyoruz. Yani biz dört sıra akşama dekli, bu eğer altılı böyle dikilirse, yani bir, iki, üç, dört, beş, altı mesela hani saydığımız zaman şöyle anlatayım ya. Göstermiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı taneyi sadece dört saatte bir sıra. Bakın sırayı da göstereyim. Şöyle bir bu sıra şuraya kadar. Yani günde sadece şunun gibi şöyle bu sıradan iki sıra ekebiliyorsunuz. Yarın kalabalık e, grupların gelmesi lazım. Bu kadar yerimiz kaldı. Ekilen yerde şu kadar arkadaşlar. Ve çoğunluğunu hep kendimiz ektik. E, çünkü gelecek olan e, Artvinliler var. Artvinliler çok güzel çalışıyor gerçekten. Gruptaki çalışan ablalar Artvinliymiş çoğunluğu. Çok gayretliler, çok çalışıyorlar. E, çavuşlarının e, akrabası mı dedi, babası mı birisi ölmüş. Ondan gelemediler. İnşallah yarın geleceğiz. Biz işimize devam edelim. Akşam saat beş arkadaşlar. E, mesaimi doldurdum. Şöyle gösterebiliyorsam çiçeğimi kucakladım. Her geldiğim kazağı burada çıkardım. Kazaklarımı da aldım. Uzun ince bir yola düştük. Burası bir domates serası. Şurası bir domates serası. Şurası da bakın çeri domates serası. Burası da çeri. Küçük domates yani. Bir dakika şöyle yaklaştırmaya çalışacağım. Küçük küçük domatesler. Evimize doğru gidelim. Hayvanlarımıza bakalım, yemeğimizi yapalım, bebeğim nasıl bakalım. Evimize bir varalım bakalım.
Bir ertesi günden herkese hayırlı sabahlar arkadaşlar. Bir e, videoda anlatmıştım. Bugün eğer yapabilirsem dört tane horoz horoz keseceğiz. Müşterimize götüreceğiz. Üç tanesini bir kişi, bir tanesini derin dondurucuya koyacağım. Salı günü bir abi devamlı istiyor ama onu bir türlü işten fırsat bulup getiremiyorum. Götüremiyorum daha doğrusu. Şunu yakalayacağım. Ördeğime çok iş kesiyor. Şu genç horozları da çok iş kesiyor. Bunu keseceğiz. Ee, daha başka yerlerden de horoz siparişimiz geldi. Horoz teklifleri geldi, alır, alır mısın diye. Hem elime nakit geçerse o horozları alıp devir daim yaptırabilirim. Yani kazanç sağlayabilirim. Yakalayacağım derken kaçırdım arkadaşlar. Bir bunu keseceğim. Bir tane biliyorsunuz kümeste var. Eğer yakalayabilirsem şunu keseceğim. Eğer diğerini de şu kırmızı daha büyük, onu keseceğiz. Sabah sabah bayağı bir ter bastı. Yakaladığım horoz çırpınırken dört tane düğüm attığım ipi çözdü, kaçtı. Tekrardan tek başıma kovalaya kovalaya yakaladım arkadaşlar. Keskin bıçağımı çıkardım. O da küt kesmiyor. Onu da bileyledim. Ee, hiçbir şeyi ben bayanım deyip de yapmamazlık yapmayacağım. Bunu da ben yapacağım. Bunu da ben becereceğim. Yapa yapa, yapa yapa öğreneceğim. Bıçağımı bileyledim. Ee, biri bu arkadaşlar. Biri bu. Bir dakika. Elhamdülillah çok yaşa diyenler için Allah razı olsun. Kurt tavuğumuz burada. Bu horozumuzu da çok didiyorlardı. Zayıftı. Bunları da kurtarıyorum. Şu horoz. Bu ördeğime iş kesen horoz tekrar ipini çözdü. Bunu yakalayacağım diye bayağı bir uğraştım. Orada onu, onu bile onu rahatsız ediyor ya. Bir diğeri de şurada arkadaşlar. Şu da çok fenaydı. Tavuklara, horozlara iş kesen. Biri de burada. Bunu da yakaladım. Şimdi Nezih abi ya da birini mahalleden bir tane bir bey bulup, bir abi bulup ona horozları kestireceğim.
Başladı.
Evet arkadaşlar, horozlarımızın üçü de elimde. Ee, dayımın evine geldim. Burada kuzenimin oğlu varmış. Ramiş var. Ramazan'a horozlarımızı kestireceğiz. Tamam oğlum. Gel gel gel. Gel seveyim azıcık seni. Hiç sevmiyor bu kediler beni ya. Gel gel gel. Ay sevdirdi kendini. Nasılsın? Neydi bunun adı? Halam.
Ben de bilmem ki.
Teşekkür ettim halacığım. Sağ ol halam.
Evet arkadaşlar, horozlarımızı kestirdik. Ee, üçü de burada. Biraz zamanımızı alacak ama görüntü biraz kötü. Birazdan size yolarken videosunu çekelim. Evet arkadaşlar, horozları buraya getirdim. Üçünü de koydum. Ee, üçünü biraz yolmam zor olacak. Çünkü soğuduğu zaman tavuk zor yolunur. Sıcakla sıcağı, sıcak sıcak yolmanız gerekiyor ki tüyleri hemen daha hızlı çıksın. Ee, evin, normalde de video yüklendiği için de telefonu eve yakın koyacağım ki video yüklensin. Normalde yüklenmesi lazımdı. Kaç gün oldu? Yine bir şeyleri baça, bir şeyleri karıştırıyorum, bir şeylere basamıyorum. Ne yapıyorsam video yüklenmedi. Tekrardan tekrar yüklüyorum. Allah'tan ki videoyu silmemişim. Ee, ben bunları yolarken hem de yeni videomu sizler için e, sizlerle paylaşabileyim. Yolduktan sonraki halinde sizlerle paylaşabileyim. Yolma işlemini bitirdim. Ee, içeriden çakmak alıncaya gelip alıp gelinceye kadar tavuklar burayı dağıtmış. Pislikleri, tüyler uçmasın diye hemen e, çakmak alıp geleyim dedim. O ara tavuklar hemen mahvetmiş. Bir bayan olarak, bir köyde yaşayan emektar bir anne olarak cebinizden iki şeyi eksik etmeyeceksiniz. Birisi çakmak, ikincisi de bıçak. Tekrar hindi toplamak için uğraşmak zorundayım. YouTube çekmeyi ve YouTube izlemeyi çok seviyorum. Çünkü gerçek hayatın ta kendisi bence YouTube. Yöneteni yok, stüdyocusu yok, sesçisi yok, bilmem necisi yok. Yapan da eden de gayet doğal kendi halini çekiyor. Şimdi anlatalım arkadaşlar. Ee, tavukları katmak için bir adet temiz, hiç kullanılmamış poşet. Tartmak için terazimi. Horozlarımız şu çok güzelmiş. Bana ördeğime çok iş kesen var ya şu. Şu çok güzelmiş. Şu da yeni tüy dökme dönemine girmiş. Bu beni bayağı bir zorladı. Üçü de burada. Bir adet çakmak tüpü yakmak için. Piknik tüpüm de burada. Ee, üttükten sonra da arkadaşlar içini çıkaracağım. Yemek, e, yemek midelerini çıkaracağım. E, ondan sonra da tartacağız. E, ben şimdi, şimdi şu işlemi yapayım. Acele etmeye başlamamın sebebi şu. Saat on ikiye geliyor. Evvel de var diyorum, acıktım. Halbuki e, saat geliyormuş. Kaç günden beri yorgunluktan beşte kalkmaya başladım.
Normalde üç dört gündür dört buçukta kalkıyordum. YouTube'umu doya doya izliyordum. Dün benim en çok sevdiğim e, YouTube'cu video koymuş. O, onu sonra bir ileride söylerim, bakarsınız. Hani hoşunuza giderse izlemek de isterseniz ismini de veririm. Ama Türk değiller, Vietnamlıları izliyorum ben. Onların videoları çok hoşuma gidiyor. Gayet doğal, organik beslenme, tavuk, ördek ve inanılmaz bir şekilde de müşteri kapasiteleri, kapasitesi var onların. Çünkü insanlar sağlığına çok önem ve dikkat ediyorlar. O yüzden köy tavuğu, köy horozu pişirmek, yedirmek, ondan sonra satması, her şey onlarda. Çok konuşmadan şunu diyeceğim. Beni saat birde Halime abla burada ol dedi Gülfidan. Onlar bugün ekip gelecekti. E, fidan ekiyorlar. Bir de de biz çiçek işleyeceğiz gene Şebboy serasından. Ben hemen hızlıca işlerimi yapayım. Horozlarımı verip geleyim. Ondan sonra yemeğimi yiyeyim. Ondan sonra direkt işe gideyim. Bu arada tabii ki bir buçuk saat içerisinde yapmam gerektiğini hatırlatmak isterim kendime. Hızlıca. Ütme işlemimiz bitti arkadaşlar. Tek tük hepsini pırıl pırıl üttüm. Artık kalan varsa da birazcık da yiyenler artık temizleyecekler. Şimdi de işlem olarak e, içini çıkaracağım arkadaşlar. Şurada midesi var. Midesini çıkartacağım. Bu taraftan da keseceğim. Bağırsaklarını çıkaracağım. Son hali arkadaşlar, içini çıkarınca hemen sinek konmaya başladı. Midelerini de temizledim. Bunlar akciğerleri biraz da içinde kaldı. Dışına çıkanları e, buraya koydum size göstermek için. Midelerini yıkadım. Size ek bir bilgi daha vereyim. Bunu kendim internette de okudum arkadaşlar. Tavuğu yiyeceğiniz, pişireceğiniz zaman yıkamanız gerekiyor. Yıkayıp dolaba koymayın. Çünkü e, su değdiği an buna bakteri kendiliğinden oluşmaya başlıyormuş. Şimdi bunları bir poşetleyeyim. Terazide tekrardan bir tartalım. Hepsini poşetledim arkadaşlar burada. Kilomuz da bu. beş kilo altı yüz yirmi sekiz gram. beş kilo altı yüz diyelim buna. Ee, hemen müşterimize götürüp sahiplendirelim. İşe yetişmem lazım. Sen nasıl bir şeysin? Oo, bir sürü varmış burada ya. Ama şu çok da anam, iki tane oldular. Minnacıklar. Anneler mi yavruları? Anneler. Pist, pist. Koklamayın. Minnak. Dur dur dur.
Allah bereket versin abi. Sağ ol. Allah razı olsun. Toplamda iki buçuk milyar tuttu arkadaşlar. Ee, alan kişi de kansermiş. Ee, bizim de hayrımız olsun diye baya baya bir indirim yaptım. Sabahtan beridir uğraşıyorum. Ee, geldiler aldılar. Yolda giderken iki tane zobam için kalın odun buldum arkadaşlar. Orada naylon çakan, e, çakan işçiler de, naylon serası değiştiren işçiler de böyle yiyeceklerini orada bırakmış gitmişler. Biraz da koyunlar için süt otu buldum. Bu e, süt otu deriz biz bu ota. Bu yenen bir ot, hatta normal insanlar da yiyebilir. Koyunlarıma süt yapsın diye. Poşetin içinde böyle poşetle bırakmışlar arkadaşlar. Bakın ekmeğe hiç dokanmamışlar. Taptaze bir de. Bunu tavuklara dökeceğim. İçsinler. Bunu da tavuklara vereceğim. Bunu da tavuklara vereceğim. Bunları yesinler. Bunu da koyunlarımıza. Ağzını açacaksın, ot attım yesene. Ne boyuna bağırıyor? Bili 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 bili. Bili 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 bili. Gel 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 gel. Bili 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 bili. Gel gel gel. Gel gel gel. Artık bundan sonra sizler özgür özgürsünüz. Küçük horozlarım. Bunları mahvediyordu büyük horozlar. Yem yedirmiyordu. Ondan bir türlü esenmiyorlar. Yem yemedikleri için küçük kalıyorlardı. Bundan sonra istedikleri gibi yiyip içebilirler. Özgürler. Ördeğimizi de kurtardık. Hem bir hasta bir arkadaşımız için şifa olsun. İnşallah e, kanseri de atlat, atlatsın. Buradan da onun için de dua edelim. Rabbim bütün hasta olanlara, şifa bekleyen bütün hastalarımıza Rabbim şifa versin inşallah. Ee, buradan arkadaşlar Gülfidan'ın yanına gideceğiz. Yine dikim var. Şimdi aradım. Abla çabuk gel dedi. Saat bire geliyor. Hemen iki üç tıkım bir şeyler yiyip e, işe gideceğim. Bu videomuz da bu kadarlık olsun. Lütfen beğenmeyi, paylaşmayı, yorumlarınızı ve abone olmayı benden esirgemeyin. İnşallah sizlerin sayesinde kanalım büyüyecek. E, para getirisi için de arkadaşlar uğraşmaya çalışıyorum. Hani anlayan birisi olursa YouTube'dan e, bana, Instagram hesabımdan bana yazarsa, bana yardımcı olursa çok sevinirim. Etrafımda çünkü hiç YouTube yapan yok. Halime Fidan Instagram hesabım Halime Fidan sıfır yedi. Bana oradan yazarsanız, bana oradan bilgi verirseniz çok mutlu olurum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Rabbime emanet olun. Hoşça kalın.